Ahşap evde hani uyumak çok güzel oluyor ya, uyanmak, sağlıklı. Bir de demir konstrüksiyon var ya, bir şey okumuştum. Manyetik bir alan oluşuyor diye.
Evet.
O doğru mu?
Çünkü niye biliyor musun? Doğru. Şimdi metal iletken bir malzeme, ahşap yalıtkan bir malzeme. Mesela dışarıda soğukta bir demiri tut, bir de ahşabı tut. Veya şunu hiç düşündün mü? Kasap, biliyorsun eski kasaplar vardı. Kasaplar niye altına böyle ahşap ızgara koyarlar? Sürekli ayaktalar ya. Veya eskiden böyle devlet dairelerinde falan insanlar böyle ahşap ızgara yapar, ayaklarını ona basarlardı. Hep bundan dolayı enerjiyi alıyor. Çünkü beton enerji çeker. Almanya'da biz fabrikalara gidiyoruz, makine fabrikalarına. Bütün fabrika ahşap zemin. Çünkü çalışanlar daha az yoruluyorlar ahşap olunca. Betonarmede daha fazla yorulursun. Ahşap evde yattığın zaman hangisi oksijen oranında yattıysan, özellikle kütük evde aynı oksijen oranında kalkarsın. Nefes alır ev. Böyle bir sürü avantajı var. Çelik ev iletken, yani bir metalin içinde yaşıyorsun, öbürünü ahşabın içinde yaşıyorsun. Düşünsene, metalin içinde yaşamak mı, ahşabın içinde yaşamak mı?
Peki telefonlarımız çeker mi? <laughs>
Telefon şeyde iyi çeker.
Demir konstrüksiyon, çelikte değil mi?
Çelik evde iyi çeker.
<laughs>
Ahşap evle çelik evin ne farkı var? Ya mesela çelik kullanıyor musunuz sorarlar. İşte hep ahşap mı? Ya bir türlü ben inandıramıyorum insanlara tamamen ahşap, bazı insanlara. Ya oluyor mu? Ya niye olmasın arkadaşım? Çelik, beton mu kullanmamız lazım yani? Tamamen ahşap mı? Evet, tamamen ahşap. Hiç çelik kullanmıyor musunuz? Hayır, hiç çelik kullanmıyoruz. Bu soru <laughs> geliyor yani. Yıllardır gelir. Bir inandıramadık çeliksiz bir <laughs> ahşap ev olacağını. Şimdi çelik ev üretimi çok basit. Bir tane makinesi var. Bir tane de rulo, metal, işte 30 santimlikmiş, 15 santimlik rulo. Veriyorsun buradan. Devamlı oradan sana profil üretiyor. O profilleri de bir araya getirip çerçeve oluşturup duvar oluşturuyorsun. Ahşap öyle değil. Ahşap ta ormandan başlıyor bunun serüveni. Ormanda ağacın kesilmesinden fabrikaya taşınması, orada biçilmesi, ondan sonra fırınlanması, ondan ızgaraya alınması, nakliyesi, ondan sonra Rusya'dan, Almanya'dan, Avusturya'dan, Finlandiya'dan Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'de tekrar nakliye edilmesi. O kadar uzun süreç ki ham madde. Çelik ev öyle değil ama. Çelik evde şöyle bir rulo şeklinde sacı var. Sacı rulo. Veriyorsun makineye. Yani sürekli kereste ürettiğini düşün. <laughs> Anladın mı demek istediğimi?
Evet.
Üretimi çok basit çelik ev. Kütük evin ham maddesini bir kere, ahşap evin ham maddesini bulmak çok zor. Tabii ki buna göre fiyat farkları olacak ama bizim müşterilerimizin hiçbiri fiyat odaklı değil zaten. Ben betonarme mi yaptırayım, ahşap ev mi yaptırayım deyip de bana ahşap ev yaptıran olmadı. Benim bütün müşterilerim zaten ahşap evi bilerek, kütük evi bilerek, markayı bilerek geldiler ve kısa dönemde hemen sözleşmelerini yapıp evlerimiz başladı.